Dünyanın en yaşlı bitkisi iki bin yıl yaşında. Welwitschia mirabilis, namı diğer harika Welwitschia. Sıra dışı şartlara dayanıklı bu bitki iki bin yıl yaşayabiliyor. Peki muhteşem bir yaratılışa sahip bu bitkinin özellikleri nedir? Namibya çölünde yaşayan Welwitschia mirabilis yalnızca iki yaprak, güçlü bir sap ve kökten oluşur. Yaprakları ikiye ayrıldıkça yaprak sayısı çoğalmış gibi gözükür. Hayatı boyunca uzamaya devam eden yaprakları hiçbir zaman dökülmez ve yeşil kalır. Kökleri yerin otuz metre altına kadar ulaşabilir. Kuraklığa dayanıklıdır. altmış beş santigrat derecedeki sıcaklıklara direnç gösterebilir. Sapı ile ortamdaki en ufak nemi bile bünyesine çekerek hiç yağış almadan beş yıl boyunca yaşayabilir. Peki bu bitkinin bugüne kadar rastlanan en yaşlı üyesi kaç yaşında dersiniz? iki bin. Doğru duydunuz. Bu bitki öylesine ekstrem şartlara dayanıklı yaratılmış ki Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemden bu yana hala hayatta. Allah bu bitkiyi nemi bünyesinde en verimli şekilde depolayabilecek bir sistemle yaratmıştır. Yapraklarındaki gözenekler diğer bitkilerin aksine sis dağılana kadar açık kalır ve hava ısınınca geri kapanır. Bu sayede bitki sıcak günlerde bünyesine hapsettiği nemi hiç kaybetmez. Oysa birçok bitki suyu topraktan kökleriyle çeker ve bunu gövdeye transfer eder. Buharlaşma sırasında ise su gözeneklerden kaybedilir. Fırtına gibi çetin koşullar altında bile yaprakları sert ve hareketsiz kalabilen bu bitkinin en eski fosil örnekleri tam yüz on milyon yıl yaşında. Brezilya'daki fosil yataklarında bu bitkinin taşlaşmış filizlerini bulan paleontologlar şaşkındı. Çünkü böylesine mükemmel özelliklere sahip bir bitki, evrimcilerin sözde ilkel canlıların yaşadığını iddia ettikleri çağlarda yaşamıştı. Fosil kayıtları bir kez daha gösteriyor. Bitkiler de dahil olmak üzere bundan milyonlarca yıl önce yaşamış tüm canlılar bugünkü örnekleri gibi eksiksiz ve muhteşem özelliklere sahip. Çünkü onları üstün ve güç sahibi olan Allah yaratmıştır.